Benim kaderim oldu dertlerle yaşamak. Oldu benim kaderim dertlerinle yaşamak. Bekara kolay gelir de evde karı boşamak, evde karı boş. Orduyum ya Fatsa'dan çıkacağım korgana. Orduyum ya Fatsa'dan çıkacağım korgana. Kışın sevdasız adam sarılıyor yorgana, sarılıyor. Sevdalı edemedim de bir kere kana kana, bir kere kana. Nasıl da gönül verdim biz senin gibi yılana, senin gibi. Ömrümce hep inandım ki söylediğin yalana, söylediğin yalan. Gelirdim köyünüze hep dolana dolana, hep dolana dolana. Daha da inanamam da saçı uzun olana, saçı uzun olan. Teşekkür ediyorum, mutluluk diliyorum da gerçek aşkı bulana. Oy.